Gökyüzü rehberiniz Astrofoni'ye hoş geldiniz. Merhaba sevgili Başaklar ve yükselen burcu Başak olanlar. Nisan ayı yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili Başaklar, bu ay Terazi burcunda oluşacak ay tutulması ve Koç burcunda doğacak yeni ay özellikle sizin için maddi konulara, parayla ilgili kavramlara daha fazla dikkat çekiyor. Yani bu alanlarda e, belirleyici, hızlı gelişmeler ay boyunca yaşayabilirsiniz ya da bunlarla ilgili başlangıçlar söz konusu olabilir. E, gezegeniniz Merkür ayın ilk yarısında, ayın on beşine kadar Koç burcunda ilerliyor olacak. E, bu süreçte zaten özellikle başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar, paralar, alacak, verecek, ödemeler, bu alanlara biraz daha fazla e, zihinsel olarak e, yoğunlaşmanız mümkün. Bu alanlarda iletişimler, görüşmeler, toplantılar söz konusu olabilir. dört Nisan'da Terazi burcunda meydana gelecek olan dolunay ve ay tutulması e, para evinizde oluştuğu için e, kazançlarınızı, gelirlerinizi etkileyecek bazı önemli gelişmeler ortaya çıkarabilir. Bu bir iş başlangıcı olabileceği gibi e, yeni iş bağlantıları ya da gelirinizi etkileyecek bazı yeni kaynaklar söz konusu olabilir. Ay tutulması olduğu için etkilerini sadece bu ayla e, sınırlı olarak görmemek lazım. Özellikle Temmuz'a kadar olan süreçte e, bu alandaki gelişmeler devam edebilir sevgili Başaklar. Evet, e, ayın ikisi Güneş-Jüpiter üçgeni oldukça keyifli bir açı. E, sizin adınıza da bazı maddi yardımlar almanıza imkan verebilir. Özellikle bazı sorunlarınız varsa e, gizli veya açık bazı desteklerle karşılaşabilirsiniz bu dönemde. sekizinden itibaren Jüpiter ileri harekete dönecek. Artık e, sizin adınıza daha rahat enerjiler var. Jüpiter'in ileri harekete dönmesi e, şansımızı, karşımıza çıkan fırsatları arttıracak e, bu dönemde. Evet, ayın on birinde Venüs İkizler Burcu'na geçecek. Venüs'ün İkizler Burcu'na geçmesiyle beraber özellikle ayın on birinden sonra iş ve kariyer alanında daha rahat koşullar devreye girebilir. Venüs burada özellikle sanatla ilgili konular, sosyal konular veya bayanlara yönelik işlerde biraz daha imkanları karşınıza çıkarabilir. Kariyer alanınızda, iş hayatınızla ilgili konularda da bazı sosyal, sosyalleşme fırsatlarıyla karşılaşabilirsiniz. on beşinden itibaren gezegeniniz Merkür Boğa burcuna geçiyor olacak. Gezegeniniz Merkür'ün Boğa burcuna geçmesi sevgili Başaklar sizin adınıza olumlu, özellikle daha somut, daha pratik sonuçlar almanıza neden olabilir iş ve girişimlerinizden. Seyahat fırsatları da karşınıza çıkabilir bu dönemde.
Ayın on sekizinde Koç burcunda bir yeni ay var. Başkalarıyla paylaştığınız kaynaklar, paralar ama aldığınız desteklerle ilgili, örneğin size destek olacak bir yatırım imkanı olabilir, bir ortak olabilir, eşinizin gelirlerinde bir artış olabilir veya bunlarla ilgili bir girişim olabilir. Kredi almak gibi konular örneğin. Bu alanlarda bu yeni ayın enerjilerini değerlendirebilirsiniz. Ve ayın yirmisinden sonra Güneş Boğa burcuna geçiyor. Ayın son haftasında kendinizi daha şanslı, daha iyi hissedebilirsiniz. E, duygusal olarak da motivasyonunuz biraz daha güçlenecektir ve hayata daha iyimser bakabilirsiniz. E, belki kendinizi ödüllendirmek için keyifli bir seyahate çıkmanız mümkün. Uluslararası konular, özellikle yurt dışı bağlantılı işler, e, akademik konular, eğitimle ilgili konular, internet, sosyal medya, yayıncılık, basın gibi kavramlarda da burada e, Güneş'in, Mars'ın, Merkür'ün Boğa burcunda ilerlemesi e, hızlı gelişmeler ortaya çıkarabilir. E, enerjiniz ve keyfiniz oldukça yüksek görünüyor özellikle ayın son haftasında sevgili Başaklar. Önümüzdeki ay görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Başaklar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz